Kartal Sahil'de kırmızı ışık ihlali can aldı. üç Kasım Pazartesi, Kartal Sahil Kordon boyunda kırmızı ışık ihlali yapan lüks otomobil, yaya geçidinden geçen yirmi beş yaşındaki Taner Akpınar ve on dokuz yaşındaki stajyer hemşireye çarptı. Taner Akpınar beş günlük yaşam mücadelesini kaybederek hayatını kaybetti. Baba Hüsnü Akpınar, oğlunun ölüm haberini öğrenince sinir krizi geçirerek hastane önünde gözyaşları içinde feryat etti. "Benim yüreğim yanıyor, benim evladım gitti, beş gündür buradayım, canım yandı, evladımın canı yandı, kaza yapan kişi bir gün veya iki saat nezarette kaldı, kefaletle serbest bırakıldı, yanımıza gelmediler, bizi sormadılar, benim canım yandı, onların da canı yansın, adalet istiyorum," diyerek feryat etti. Diğer yaralı stajyer hemşirenin, iki böbreğinin alındığı, iç kanamasının devam ettiği ve bilinci kapalı bir şekilde yoğun bakımda olduğu söylendi. Kazayı yapan kadın sürücünün yeniden gözaltına alınıp alınmadığı henüz açıklanmadı.
Öyle yok, öyle bir şey yok. Ben evladımı buradan almadan hiçbir yere gitmem. Ben evladımı almadan hiçbir yere gitmem.
Gitmeyeceğiz. Bir bakar mısın?
Ben evla, ben evladımı almadan buradan bir yere gitmem. Ben evladımı almadan bir yere gitmem.
Adam demiyor bir şey ya.
Benim, bırak beni abi. Benim içim yanıyor içim. Canım acıyor canım. yirmi beş yaşında delikanlı evladım gitti. Bir hiç uğruna, bir on dakika zevk uğruna, bir on dakika zevk uğruna. Benim içim yanıyor içim. Benim evladım gitti. Benim evladım gitti. Bir hiç uğruna. Canım yanıyor canım. Beş gündür, beş gündür benim evladım burada canı yanıyor. Beş gündür benim burada canım yanıyor. Neredesin? Neredesin? Kaç. Al kızını kaç. Senin kızın bir yere gidemez lan. Sen parana mı güveniyorsun oğlum? He? Sen puluna mı güveniyorsun? Sen neyine güveniyorsun lan? Bu, bu memlekette adalet var olacak, adalet. Aldılar lan. Aldılar canımı, aldılar canımı. Ömrümü aldılar, ömrümü. yirmi beş yaşında delikanlı evladım aldılar benden. Ne yaparım ya? Yok mu lan sesimi duyan? Babayım ben baba. yirmi beş yaşında delikanlı evladım aldılar. yirmi beş yaşında. Kolay mı lan? Ben evladımla uğraşıyorum. Sen adam gönderiyorsun, telefonla aratıyorsun lan. Ben senin var ya, sen Allah'a hesap vereceğim lan. Sen bu devlete, bu adalete hesap vermezsen Allah'a, Allah'a hesap vereceksin. Sen de, senin kızın da. Tamam mı? Allah'a hesap vereceksiniz, Allah'a. Ömrümü aldınız, ömrümü. Canımı aldınız, canımı.
Kim beni dağıtıyor burada?
He? Yalan yanlış ifade veriyorsun lan. Benim evladıma niye bakmıyorsun lan? Kızını alıp götürüyorsun.
Çek beni vur. Çek beni vur abi. Çek beni vur abi. Vurmasam mı?
Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Yazıktır, günahtır ya. Ben babayım baba.
Ali bu tarafı da çek. Biraz böyle şu karşıya.
Evladımı aldılar benden. Evladımı aldılar benden, evladımı. yirmi beş yaşında delikanlı evladımı aldılar benden. Verecek. Hesabını, kitabını verecek. Bunun hesabını verecek. Bunun hesabını vereceksin lan. Sen de vereceksin. Senin kızın da verecek lan. Ömrümü aldınız lan. Canımı aldınız, canımı. Yanıyor lan, içim yanıyor, içim. Beş gündür can çekiyorum lan ben bunda. İki gündür umudum vardı lan, iki gündür. İki gündür umudum vardı. Aldınız lan benden evladımı. Aldınız canımı. Canımı aldınız, canımı lan.
Ben biliyorum abi.
Allah'ım ne olur yardım et bana. Evladım gitti benim evladım. Evladım gitti evladım. Evladım gitti lan. Bırak beni. Bırak beni lan. Bırak beni. Bırakın lan beni. İsyanım, isyanım var. Canım yanıyor. Benim evladımı benden aldılar. Ben bunlardan şikayetçiyim. Bunlar son sürat gelip benim oğluma çarptılar. Canım yanıyor, içim yanıyor. Ben bunlardan şikayetçiyim. Her şey düzmece. Yapmış oldukları ifadeler düzmece. Çekiniyorum, çekiniyorum. Bunların yapmış olduğu ifadeler düzmece olduğundan dolayı kaza yapan kızı yurt dışına kaçacaklarından şüpheleniyorum. Bir an önce, bir an önce adaletin yerine gelmesini sağlanmasını istiyorum. Ben bir babayım. Ben bir babayım. Canım yanıyor, canım. O adam, o adamın da canı yanacak. Onun kızının da canı yanacak. Ben burada beş gün, beş gün benim burada canım yandı. Benim evladımın burada canı yandı. Onlar orada keyif sürdü. Bir gün, bir gün veya iki, iki saat, iki saat nezarette kaldı. Kefalet parasıyla dışarı çıktı, serbest rahat rahat dolaştı. Kefaret parasıyla dolaştı. Kefaret parasını yatırdı, dolaştı, geziyor. Benim burada ben can çekişiyorum burada. Benim evladım burada can çekişiyordu. Bir gün olsun, bir gün olsun, bir gün olsun gelip de ya bir uğramadı ya. İnsanlık ya, insanlık öldü mü? İnsanlık öldü mü ya?
İnsanlık öldü mü? Gel ne olur yani yiyeceğim bir yani bir kargaşa, bir şamata veya biz sana ne yapacaktık kardeşim? Zaten bizim canımız yanıyordu. Faydan olmadı bize. Sen kızına sahip çıkıyorsun. Kızını alıp götürüyorsun. O kızını iki dakika bırakıp da benim evladımla niye ilgilenmedin? Niye alıp getirmedin ambulansla beraber buraya? Seninki can da benimki can değil mi be? Adaletin yerine gelmesini sağlamasını istiyorum. Ben bir babayım. Benim canım yanıyor. İçim yanıyor.